Sabah 6-7 gibi, akşam 6-7 gibi çalışıyoruz yani. Yani ücretlerde bir yükselme yok. İşçinin zaten geliş gidiş masrafı bayağı yüksek. Bunun HGS'si, cezası derken yüz astarı geçiyor. Bayağı bir masraflı oluyor. Burada da %10 bir çavuş ücreti veriyoruz. Patronların birçoğu da paradan kısıyor, yani kesiyor. Paranın tamamını ödemiyor. Yani parayı talep edip de hepsini alamıyoruz hiçbir yerden. Yaşadığımız sorunlar geldiğimiz yerlerde elektrik, su sıkıntısı, çadır kurma yeri, en ufak bir yağmurda sele dönüşen suyun çadırları götürmesi. Aslında kaymakamlıklar belki ücret hakkında, iş hakkında işçilere veya kaldığımız yerlerde belki biraz daha elektrik, su gibi en önemli ihtiyaç bunlar. Yani elektrik değil de belki su çok önemlidir. Suyu çekmek için 200 metre hortum almak zorunda kaldık. Su hemen çadırın dibinden geçiyor. Su abonesi bize vermiyorlar.
Sorunumuz şöyle, su parası biz ödüyoruz. Elektrik parası biz ödüyoruz. Mesela burada toprak gördünüz. Devlet su işleri kazmış, bizim çadırı yerleri mahvetmiş orayı. Kepçe istiyoruz, 100 sefer telefon açıyoruz, ancak geliyor. Meniyetli yani. Kurbanla, hayranla bu işler olmuyor. Bu millet burada, bu millete hizmet ediyor. Hizmet ettiği zaman buranın belediye başkanı da hizmet yapmak zorunda. Ama maalesef biz göremiyoruz fazla. Yani vekilleri aradık, biliyorum kimi araya koyduk, zorla 2-3 araba kum getirdi bize. Yani bunu ne gerekir biz vekilleri araya? Bugün bu hizmet yapıyorlar size. Siz kendiniz bakıp burayı çevreye bakacaksın, ne gerekiyorsa yapmak zorundasın. Doğru mu? Ama maalesef göremiyoruz. Artı bazıları çıkıyor, paramızı tutuyor, kesiyor. Onu da normalce 750 TL kestiler laban fiyatı. Bu sene 1050'ye kesti. Zaten bizim Şanlıurfa'da 1000 liraya kesmiş. Biz 50 TL için gelmezdik. Yalan yok yani, gerçek yani 1000 lira bir şey gelmez yani. Sabahtan akşama kadar çapa vur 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 beli kırılıyor. Yani kolay bir şey değil. Yani hizmet yapılsın. Devletimiz konteye göndersin. Biz daha evvel talep ettim ben. 3-5 tane geldi, başka gelmedi. 3-5 tane kime vereyim, kime bırakayım? Çadırda olacağına böyle bir tolu geliyor, bir şey geliyor. Millet perişan yani.
Yani zengin her gün et yiyor. Bu fakirler 40 günde, 50 günde bir kilo et de alamıyor. Tavuk eti ancak yer. Kırmızı et yemiyor. Yani.
Em ji Urfê tên. Emir boyî em dişixulin. Lewkê min û keçikek min. Ez û du lewka mane. Na, ne baş wele ka pere. Milyarkî jî sal ne sidi. Meheke em hatin niha. Meheke em 5 riya şixulîne. Tenê îsal. İş îsal tenê. Her sal îş hebû erê wele. Nadîne. Şika. Derin bi zor heqê kirê em dibin. Wele hîn heqê kiriye mesa çinî de hîna heqê bê me nedayî. Yani.
Ben doğdum doğalı, yaşım 30'a geldi, doğdum doğalı hala bu tarlalardayım, halen de sürüyorum böyle tarla. Ücretler ne yetecek? 1000 lira yömye, bir çuval un getiriyoruz 50 kilo, 1000 lira olmuş. Bir torba unla bizim yömyemiz bir kıyaslanırsa zaten işçinin hali budur. Perişanlıktan başka sabah 7'de 7.30'da gir, saat 5, 5.30'da bırak işi. Ondan sonra gel bu tarım işçileri tatil yapıyor diyorlar ya. Biz tatil değil, tatilimiz budur. Bak görüyorsun. Tabii geçimsizlik, işsizlik. Şanlıurfa'mızda biz kendi memleketimizi bırakıp buraya gelmeye hevesli miyiz? Benim memleketimde iş olsa ben orada çalışırım. Sabahtan akşama kadar belin yerde, güneşin altında, toprağın altında durmadan çalışıyorsun. Bunun daha zorluğu var mı? Yani bundan daha zor bir şey ama şu şekil, tarım işçisine elektrik, su faturası muaf olmasını istiyoruz. Ben ta gurbetten geldim burada çalışmaya. Bana elektrik faturası ben ödüyorum. Ayda 700-800 bin lira yine ödüyorum burada. Su faturası yine geliyor, ben onu da ödüyorum. Bunlar tarım işçisine muaf olması lazım benim için.